Galatasaray'dan bir haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız Merkez Orta Saha transferinden sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Limit problemi sebebiyle transferde frene basan Galatasaray'ın gündemini İlkay Gündoğan hareketlendirdi. Sarı Kırmızılıların çok uzun süredir hayalini kurduğu yıldız futbolcunun Barcelona ile yol ayrımına gelmesi camiaya büyük bir heyecan getirdi. Katalan kulübü yeni transferi Dani Olmo'ya lisans çıkarabilmek için İlkay Gündoğan ile yollarını ayırma kararı alması İspanya'da da manşetleri süslemiş durumda. Avrupa basınından derlenen habere göre Sport gazetesine göre gelişmeleri çok yakından takip eden Galatasaray tecrübeli yıldızın transferi için harekete geçtiği belirtildi. Gelen bilgilere göre Sarı Kırmızılar İlkay'ın Barcelona'dan bedelsiz olarak çıkıp bonservisini alması bekleniyor. Cadena Ser Radyosu da taraflar arasında görüşmelerin sürdüğünü ve 33 yaşındaki futbolcunun bedelsiz ayrılık için bastırıldığını belirtti. Son oynanan Valencia maçının kadrosuna alınmayan İlkay'ın en geç bir hafta içinde resmi olarak Barcelona ile yollarını ayıracağı ifade ediliyor. Bir başka iddiaya göre ise Fenerbahçe de İlkay Gündoğan'la ilgileniyor. Orta alana takviye yapmayı düşünen Sarı Lacivertlerin önümüzdeki günlerde Türk Yıldız için harekete geçebileceği öne sürülüyor. Bu durumda son yılların en büyük transfer savaşlarından birisi yaşanacak. Galatasaray'a gönülden bağlı olduğunu her fırsatta dile getiren İlkay Gündoğan düğününü 17 Mayıs'ta Kopenhag'da yaparak sarı kırmızı takıma olan aşkını bir kez daha göstermişti. İlkay Gündoğan için dış basında farklı transfer iddiaları da yer almış durumda. İngiliz basınına göre 33 yaşındaki futbolcu Manchester City'ye geri dönmek istiyor. Bir yandan da Suudi Arabistan ekiplerinden Al Nassr İlkay Gündoğan için pusuda bekliyor. Ancak Pep Guardiola İlkay'ı şu anda takımında düşünmüyor. İspanyollara göre ise Suudi kulübü Al Nassr kısa süre içinde İlkay Gündoğan'ın menajeriyle temas kuracak ve transferde daha hareketli saatler yaşanacak. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere ilk önce İlkay Gündoğan'ın kariyerinden ayrıntısına kadar bahsetmek istiyorum. Ondan sonra da çarşamba günü yani yarın oynayacağımız Young Boys karşılaşmasında değerlendirip videomuzu bitireceğiz. İlkay Gündoğan'ın kariyerinden ve biraz sonra yapacağımız Young Boys maçının yorumlarını izlemek için videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. 24 Ekim 1990 tarihinde Almanya'nın Gelsenkirchen kentinde dünyaya gelen İlkay Gündoğan profesyonel futbol kariyerine Almanya'nın Hepler 06 altyapısında başladı. Ondan sonra ise Almanya'nın tanınmış kulüplerinden olan Schalke'nin altyapısına 1 Temmuz 1998 tarihinde geçiş yaptı.
Bir sene sonra tekrardan altyapısında futbola başladığı Hepler 06'nın altyapısına tekrardan transferi gerçekleşti. 5 yıl boyunca Hepler 06'nın altyapısında forma giyen İlkay Gündoğan 1 Temmuz 2004 tarihinde Boer altyapısına bedel olarak geçiş yaptı. 1 Temmuz 2005 tarihi geldiği zaman VfL'nin U17 takımına bedelsiz olarak transferi gerçekleşti. Ondan 2 sene sonra ise 1 Temmuz 2007 tarihinde VfL kulübünün 19 takımına kadar yükseldi. Ardından Almanya'nın tanınmış kulüplerinden olan Nürnberg'e 2 yıl içerisinde yani 3 Şubat 2009 tarihi geldiği zaman da 850 bin avroya VfL'den transferi gerçekleşti. Ondan sonra ise 2 yıl boyunca da Almanya'da Nürnberg formasıyla iyi işler çıkaran İlkay Gündoğan 1 Temmuz 2011 tarihi geldiği zaman Almanya'nın köklü ve tanınmış kulüplerinden olan Borussia Dortmund'a 5 milyon 500 bin avro transfer ücretiyle transferi gerçekleşti. 5 yıl boyunca da yine doğduğu ülkenin takımlarında forma giymeye devam eden İlkay Gündoğan 5 yılın sonunda yani 1 Temmuz 2016 tarihinde İngiltere'nin tanınmış kulüplerinden olan Manchester City'ye 27 milyon avro transfer bedeliyle transferi gerçekleşti ve kariyerinde bir takımdan bir takıma en yüksek bedelle transferi gerçekleşmiş oldu ve kariyerindeki transfer ücretini de bu takımda kırmış oldu. 7 yılın sonunda ise yani 1 Temmuz 2023 tarihine kadar Manchester City'de iyi işler çıkaran İlkay Gündoğan sözleşmesi bittikten sonra Katalan ekibi olan Barcelona'ya bedel olarak transferi gerçekleşti ve şu anda arkadaşlar İlkay Gündoğan Barcelona'da kadro dışı kaldığı söyleniyor. Yüksek ihtimalle arkadaşlar bu haber gerçek. O yüzden arkadaşlar şu anda İlkay Gündoğan da bonservisli bir şekilde Barcelona'dan bir hafta içerisinde ayrılabilir. Tabi bazı kaynaklar bir hafta içerisinde İlkay Gündoğan'ın ayrılacağını söylüyor. Bazı kaynaklar da arkadaşlar İlkay Gündoğan'ın bir hafta içerisinde durumunun ne olacağını tam olarak sizlere söylemediği için her olan haber arkadaşlar itibar etmeyiniz. Sizlere transferler hakkında bilgi aldıkça toplu kısmında bilgilendirmeye devam edeceğim. Şu anda bize gelen haberler bu şekilde. Bizler de gelişmeleri yakından takip ediyoruz. İlkay Gündoğan arkadaşlar bir de merkez orta sahanın yanı sıra hem ön libero mevkisinde hem de 10 numara mevkisinde de forma giyebiliyor. Yani arkadaşlar hem 6 numara hem 8 numara hem de 10 numara oynayabiliyor. Ama arkadaşlar ana mevkisi oyuncunun merkez orta saha olduğu için 8 numara. Şu anda arkadaşlar oraya bir Gabriel Sara'yı eklediğimiz için o yüzden İlkay Gündoğan transferi için de bizlere limit gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar Sergio Oliveira ile yollarımızı ayırmamız gerekiyor. Hem maaş yönünden Oliveira'nın maaşı çok yüksek. Bir yandan da arkadaşlar hem yabancı transferi olduğu için de direkt olarak yabancı olarak da yer açmamız gerekiyor. Onun için arkadaşlar kesin ve kesin şekilde Sergio Oliveira ile yollarımızı ayırmamız gerekiyor ki Onun yerine arkadaşlar İlkay Gündoğan'ı transfer edebiliyorsak edelim. Şu an arkadaşlar hem Galatasaray'da hem de Fenerbahçe'de limit sıkıntısı yaşanıyor. En azından arkadaşlar Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu'nu bu sezon içerisinde Premier Lig'e gönderdiği zaman limitleri bayağı bir şekilde açılmış olacak. Bizim de arkadaşlar bir şekilde oyuncumuzu göndermemiz gerekiyor. Bir de arkadaşlar İlkay Gündoğan da milli takım kariyerini sonlandırdı. Onun da size bilgisini vermek istiyorum. İlkay zaten her yerde, her kulvarda Galatasaraylı olduğunu belli ediyor arkadaşlar. Kendisi zaten koyu bir Galatasaraylı ailenin bir bireyi olarak da buralara gelmiş durumda arkadaşlar. O yüzden en azından Gabriel Sara gibi takıma ne vereceği belli olmayan transferler yerine en azından arkadaşlar Galatasaray'ı bilen, o takımı kalbine artık arkadaşlar ait olan bir oyuncuyu en azından takıma katarsak gerçekten birkaç sene arkadaşlar kulübümüze hizmet edebilir. Zaten İlkay Gündoğan'ın kariyerini çok iyi bir şekilde sizlere anlattım. Sizler de zaten bunları biliyorsunuz. Şu anda İlkay Gündoğan'ın değeri 15 milyon euro. En yüksek değeri ise 13 Haziran 2019 tarihinde gördüğü 50 milyon avroluk değer. Şu anda arkadaşlar sözleşmesi 30 Haziran 2026'ya kadar devam ediyor ama dediğim gibi arkadaşlar şu anda İlkay Gündoğan ve Barcelona arasında çıkmaza giren bir durum olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere İlkay Gündoğan transferinden ve kariyerinden sizlere bahsettim. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.